Risaleinur Külliyatından Mektubat. Müellifi Bediüzzaman SaidNursi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Birinci mektup. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Dört sualin muhtasar cevabıdır. Birinci sual. Hazreti Hızır aleyhisselam hayatta mıdır? Hayatta ise niçin bazı mühim ulema hayatını kabul etmiyorlar? El cevap, hayattadır fakat meratibi hayat beştir. O ikinci mertebededir. Bu sebepten bazı ulema hayatında şüphe etmişler. Birinci tabakaya hayat bizim hayatımızdır ki çok kayıtlarla mukayyettir. İkinci tabakayı hayat, Hazreti Hızır ve İlyas aleyhisselamın hayatlarıdır ki bir derece serbesttir. Yani bir vakitte pek çok yerlerde bulunabilirler. Bizim gibi beşeriyet levazımatıyla daimi mukayyet değillerdir. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yerler, içerler. Fakat bizim gibi mecbur değillerdir. Tevatür derecesinde ehli şuhut ve keşif olan evliyanın Hazreti Hızır ile maceraları bu tabakayı hayatı tenvir ve ispat eder. Hatta makamat velayette bir makam vardır ki makamı Hızır tabir edilir. O makama gelen bir veli Hızır'dan ders alır ve Hızır ile görüşür. Fakat bazen o makam sahibi yanlış olarak aynı Hızır telakki olunur. Üçüncü tabakayı hayat, Hazreti İdris ve İsa aleyhisselamın tabakayı hayatlarıdır ki, beşeriyet levazımatından tecerrüt ile melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbeder. Adeta bedeni misali letafetinde ve cesedi necmi nuraniyetinde olan cismi dünyevileriyle semavatta bulunurlar. Ahir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam gelecek, şeriat-ı Muhammedi aleyhisselatü vesselam ile amel edecek mealindeki hadisin sırrı şudur ki, ahir zamanda felsefe-i tabiiyenin verdiği cereyan-ı küfriye ve inkar-ı uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek ve hurafattan tecerrüt edip İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada, nasıl ki İsevilik şahs-ı manevisi vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür, öyle de Hazreti İsa aleyhisselam İsevilik şahs-ı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür. Yani inkar-ı uluhiyet fikrini öldürecek. Dördüncü tabakayı hayat, şüheda hayatıdır. Nass-ı Kur'an'la şühedanın ehli kuburun fevkinde bir tabakayı hayatları vardır. Evet, şüheda, hayatı dünyevilerini tarik-ı hakta feda ettikleri için Cenab-ı Hak kemal-i kereminden onlara hayatı dünyeviyeye benzer fakat kedersiz, zahmetsiz bir hayatı alem berzahta onlara ihsan eder. Onlar kendilerini ölmüş bilmiyorlar. Yalnız kendilerinin daha iyi bir aleme gittiklerini biliyorlar. Kemal-i saadetle mütelezziz oluyorlar, ölümdeki firak acılığını hissetmiyorlar.
Ehl-i kuburun çendan ruhları bakidir. Fakat kendilerini ölmüş biliyorlar. Berzahta aldıkları lezzet ve saadet şühedanın lezzetine yetişmez. Nasıl ki iki adam bir rüyada cennet gibi bir güzel saraya girerler. Birisi rüyada olduğunu bilir, aldığı keyif ve lezzet pek noksandır. Ben uyansam şu lezzet kaçacak diye düşünür. Diğeri rüyada olduğunu bilmiyor. Hakiki lezzet ile hakiki saadete mazhar olur. İşte alem berzahtaki envat ve şühedanın hayat-ı berzahiyeden istifadeleri öyle farklıdır. Hadsiz vakatla ve rivayatla şühedanın bu tarz hayata mazhariyetleri ve kendilerini sağ bildikleri sabit ve katidir. Hatta Seyyid-i Şüheda olan Hazreti Hamza radıyallahu anh, mükerrer vakatla kendine iltica eden adamları muhafaza etmesi ve dünyevi işlerini görmesi ve gördürmesi gibi çok vakatla bu tabakayı hayat tenvir ve ispat edilmiş. Hatta ben kendim Ubeyd isminde bir yeğenim ve talebem vardı. Benim yanımda ve benim yerime şehit olduktan sonra üç aylık mesafede esarette bulunduğum zaman, mahalli defnini bilmediğim halde, bence bir rüyayı sadıkada tahtel arz bir menzil suretindeki kabrine girmişim. Onu şüheda tabakayı hayatında gördüm. O beni ölmüş biliyormuş. Benim için çok ağladığını söyledi. Kendisini hayatta biliyor. Fakat Rus'un istilasından çekindiği için yer altında kendine güzel bir menzil yapmış. İşte bu cüz'i rüya bazı şerait ve emaratla geçen hakikata bana şuhut derecesinde bir kanaat vermiştir. Beşinci tabakayı hayat. Ehl-i kuburun hayat-ı ruhanileridir. Evet, mevt tebdili mekandır, ıtlak ruhtur. Vazifeden terhistir. İdam ve adem ve fena değildir. Hadsiz vakatla ervah-ı evliyanın temessülleri ve ehli keşfe tezahürleri ve sair ehli kuburun yakazeten ve menamen bizlerle münasebetleri ve vaka mutabık olarak bizlere ihbaratları gibi çok delail, o tabakayı hayatı tenvir ve ispat eder. Zaten bekay ruha dair yirmi dokuzuncu söz, bu tabakayı hayatı delail-i katiye ile ispat etmiştir. İkinci sual. Furkan-ı Hakîm'de اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا gibi ayetlerde mevt dahi hayat gibi mahluktur. Hem bir nimettir diye ifham ediliyor. Halbuki zahiren mevt inhilaldir, ademdir, tefessühtür, hayatın sönmesidir, hâdimül lezzattır. Nasıl mahluk ve nimet olabilir? El cevap, birinci sualin cevabının ahirinde denildiği gibi, mevt vazife-i hayattan bir terhistir, bir paydostur, bir tebdili mekandır, bir tahvil-i vücuttur. Hayat-ı bakiyeye bir davettir, bir mebdedir. Bir hayat-ı bakiyenin mukaddimesidir. Nasıl ki hayatın dünyaya gelmesi bir halk ve takdir iledir, öyle de dünyadan gitmesi de bir halk ve takdir ile, bir hikmet ve tedbir iledir.
Çünkü en basit tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti, hayattan daha muntazam bir eseri sanat olduğunu gösteriyor. Zira meyvelerin, çekirdeklerin, tohumların mevti, tefessü ile çürümek ve dağılmakla göründüğü halde, gayet muntazam bir muamele-i kimyeviye ve mizanlı bir imtizacat-ı unsuriye ve hikmetli bir teşekkülat-ı zerreviyeden ibaret olan bir yoğurmaktır ki, bu görünmeyen intizamlı ve hikmetli ölümü, sümbülün hayatıyla tezahür ediyor. Demek çekirdeğin mevti, sümbülün mebde-i hayatıdır. Belki aynı hayat hükmünde olduğu için, şu ölüm dahi hayat kadar mahluk ve muntazamdır. Hem zihayat meyvelerin yahut hayvanların mide-i insaniyede ölümleri, hayat-ı insaniyeye çıkmalarına menşe olduğundan, o mevt onların hayatından daha muntazam ve mahluk denilir. İşte en edna tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti, böyle mahluk, hikmetli ve intizamlı olsa, tabakayı hayatın en ulvisi olan hayat-ı insaniyenin başına gelen mevt, elbette yer altına girmiş bir çekirdeğin, hava aleminde bir ağaç olması gibi, yer altına giren bir insan da, alemi berzahta elbette bir hayat-ı bakiye sümbülü verecektir. Ama mevt nimet olduğunun ciheti ise, çok vücuhundan dört veçine işaret ederiz. Birincisi, ağırlaşmış olan vazife-i hayattan ve tekalif hayatiyeden azad edip, yüzde doksan dokuz ahbabına kavuşmak için, alem-i berzahta bir visal kapısı olduğundan en büyük bir nimettir. İkincisi, dar, sıkıntılı, dağdağlı, zelzeleli dünya zindanından çıkarıp, vüs'atli, sürurlu, ızdırapsız, baki bir hayata mazhariyetle, mahbub-u bakinin daire-i rahmetine girmektir. Üçüncüsü, ihtiyarlık gibi şerait-i hayatiyeyi ağırlaştıran birçok esbab vardır ki, mevti hayatın pek fevkinde nimet olarak gösterir. Mesela sana ızdırap veren pek ihtiyar olmuş peder ve validenle beraber, ceddin cedleri sefaleti halleriyle senin önünde şimdi bulunsaydı, hayat ne kadar nikmet, mevt ne kadar nimet olduğunu bilecektin. Hem mesela güzel çiçeklerin aşıkları olan güzel sineklerin, kışın şedaidi içinde hayatları ne kadar zahmet ve ölümleri ne kadar rahmet olduğu anlaşılır. Dördüncüsü, nevm nasıl ki bir rahat, bir rahmet, bir istirahattır, hususan musibetzedeler, yaralılar, hastalar için, öyle de nevmin büyük kardeşi olan mevt dahi musibetzedelere ve intihara sevk eden belalarla müptela olanlar için aynı nimet ve rahmettir. Ama ehli dalalet için müteaddit sözlerde kati ispat edildiği gibi, mevt dahi hayat gibi nikmet içinde nikmet, azap içinde azaptır. O bahisten hariçtir. Üçüncü sual. Cehennem nerededir? El cevap.
Kul innemel ilmu indallah, la ya'lemul gaybe illallah. Cehennemin yeri bazı rivayatla tahtel arz denilmiştir. Başka yerlerde beyan ettiğimiz gibi küre-i arz, hareket-i seneviyesiyle ileride mecmai haşr olacak bir meydanın etrafında bir daire çiziyor. Cehennem ise arzın o medar-ı senevisi altındadır demektir. Görünmemeleri ve hissedilmemeleri perdeli ve nursuz ateş olduğu içindir. Küre-i arzın seyahat ettiği mesafe-i azimede pek çok mahlukat var ki nursuz oldukları için görünmezler. Kamer, nuru çekildikçe vücudunu kaybettiği gibi nursuz çok küreler, mahluklar gözümüzün önünde olup göremiyoruz. Cehennem ikidir. Biri Suğra, biri Kübra'dır. İleride Suğra, Kübra'ya inkılap edeceği ve çekirdeği hükmünde olduğu gibi ileride ondan bir menzil olur. Cehennem-i Suğra yerin altında yani merkezindedir. Kürenin altı merkezidir. İlmi tabakatül arzca malumdur ki, ekseriya her otuz üç metre hafriyatta bir derece-i hararet tezayüd eder. Demek merkeze kadar nısfı kutru arz, altı bin küsur kilometre olduğundan iki yüz bin derece-i harareti cami, yani iki yüz defa ateşi dünyeviden şedid ve rivayet-i hadise muvafık bir ateş bulunuyor. Şu cehennem-i Suğra, cehennem-i kübraya ait çok vezaifi, dünyada ve alem berzahta görmüş ve hadislerle işaret edilmiştir. Alem-i ahirette, küre-i arz nasıl ki sekenesini medar-ı senevisindeki meydanı haşre döker, öyle de içindeki cehennem-i Suğra'yı dahi cehennem-i kübraya emri ilahi ile teslim eder. Ehl-i itizalin bazı imamları, cehennem sonradan halk edilecektir demeleri, hali hazırda tamamıyla imbisat etmediğinden ve sekenelerine tam münasip bir tarzda inkişaf etmediğinden galattır ve gabavettir. Hem perde-i gayb içindeki alem-i ahirete ait menzilleri, dünya gözümüzle görmek ve göstermek için ya kainatı küçültüp iki vilayet derecesine getirmeli veyahut gözümüzü büyütüp yıldızlar gibi gözlerimiz olmalı ki yerlerini görüp tayin edelim. Vel ilmu indallah, ahiret alemine ait menziller bu dünyevi gözümüzle görülmez. Fakat bazı rivayatın işaretıyla ahiretteki cehennem bu dünyamızla münasebettardır. Yazın şiddeti hararetine min feyhi cehennem denilmiştir. Demek bu dünyevi, küçücük ve sönük akıl gözüyle o büyük cehennem görülmez. Fakat İsm-i Hakîm'in nuruyla bakabiliriz. Şöyle ki, arzın medar-ı senevisi altında bulunan cehennem-i kübra, yerin merkezindeki cehennem-i suğrayı güya tevkil ederek bazı vezaifini gördürmüş.
Kadir-i Zülcelal'in mülkü pek çok geniştir. Hikmet-i ilahiye nereyi göstermişse cehennem-i kübra oraya yerleşir. Evet, bir Kadir-i Zülcelal ve emri kün feyekûne malik bir Hakim-i Zülkemal, gözümüzün önünde kemali hikmet ve intizam ile kameri arza bağlamış. Azameti kudret ve intizam ile arzı güneşe rapt etmiş ve güneşi seyyaratıyla beraber arzın sürat-i seneviyesine yakın bir sürat ile ve haşmet-i rububiyetiyle bir ihtimale göre şems-ü şumus tarafına bir hareket vermiş ve donanma elektrik lambaları gibi yıldızları saltanat rububiyetine nurani şahitler yapmış. Onunla saltanat rububiyetini ve azameti kudretini göstermiş bir Zat-ı Zülcelal'in kemali hikmetinden ve azameti kudretinden ve saltanat rububiyetinden uzak değildir ki, cehennem-i kübrayı elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirip, ahirete bakan semanın yıldızlarını onunla işal etsin. Hararet ve kuvvet versin. Yani alemi nur olan cennetten yıldızlara nur verip, cehennemden nar ve hararet göndersin. Aynı halde o cehennemin bir kısmını ehli azaba mesken ve mahbes yapsın. Hem bir Fatır-ı Hakim ki dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklar. Elbette o Zat-ı Zülcelal'in kudret ve hikmetinden uzak değildir ki, küre-i arzın kalbindeki cehennem-i suğra çekirdeğinde cehennem-i kübrayı saklasın. Elhasıl, cennet ve cehennem, şecere-i hılkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın iki meyvesidir. Meyvenin yeri ise dalın müntehasındadır. Hem şu silsile-i kainatın iki neticesidir. Neticelerin mahalleri silsilenin iki tarafındadır. Süflisi, sakili aşağı tarafında, nuranisi, ulvisi yukarı tarafındadır. Hem şu seyl-i şuunatın ve mahsulat-ı maneviye-i arziyenin iki mahzenidir. Mahzenin mekanı ise mahsulatın nevine göre fenası altında, iyisi üstündedir. Hem ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudat-ı seyyalenin iki havuzudur. Havuzun yeri ise seylin durduğu ve tecemmu ettiği yerdedir. Yani habisatı ve muzahrefatı esfelde, tayyibatı ve safiyatı aladadır. Hem lütuf ve kahrın, rahmet ve azametin iki tecelligahıdır. Tecelligahın yeri ise her yerde olabilir. Rahman-ı Zülcemal ve Kahhar-ı Zülcelal nerede isterse tecelligahını açar. Ama cennet ve cehennemin vücutları ise onuncu ve yirmi sekizinci ve yirmi dokuzuncu sözlerde gayet katî bir surette ispat edilmiştir. Şurada yalnız bu kadar deriz ki, meyvenin vücudu dal kadar ve neticenin silsile kadar ve mahzenin mahsulat kadar ve havuzun ırmak kadar ve tecelligahın rahmet ve kahrın vücutları kadar katî ve yakindir.
Dördüncü sual. Mahbublara olan aşk-ı mecazi, aşk-ı hakikiye inkılap ettiği gibi, acaba ekser nasta bulunan dünyaya karşı olan aşk-ı mecazi dahi bir aşk-ı hakikiye inkılap edebilir mi? El cevap, evet. Dünyanın fani yüzüne karşı olan aşk-ı mecazi, eğer o aşık, o yüzün üstündeki zeval ve fena çirkinliğini görüp ondan yüzünü çevirse, baki bir mahbub arasa, dünyanın pek güzel ve ayne-i esma-i ilahiye ve mezra-i ahiret olan iki diğer yüzüne bakmaya muvaffak olursa, o gayrimeşru mecazi aşk, o vakit aşk-ı hakikiye inkılaba yüz tutar. Fakat bir şart ile ki, kendinin zail ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemektir. Eğer ehli dalalet ve gaflet gibi kendini unutup, afaka dalıp, umumi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa, tabiat bataklığına düşer, boğulur. Meğer ki harika olarak bir dest inayet onu kurtarsın. Şu hakikati tenvir için şu temsile bak. Mesela, şu güzel zinetli odanın dört duvarında, dördümüze ait dört endam aynesi bulunsa, o vakit beş oda olur. Biri hakiki ve umumi, dördü misali ve hususi. Her birimiz kendi aynemiz vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, heyetini, rengini değiştirebiliriz. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boyasak yeşil gösterir ve hakeza. Aynede tasarrufla çok vaziyetler verebiliriz. Çirkinleştirir, güzelleştirir, çok şekillere koyabiliriz. Fakat harici ve umumi odayı ise kolaylıkla tasarruf ve tağyir edemeyiz. Hususi oda ile umumi oda, hakikatta birbirinin aynı iken, ahkamda ayrıdırlar. Sen bir parmak ile odanı harap edebilirsin. Ötekinin bir taşını bile kımıldatamazsın. İşte dünya süslü bir menzildir. Her birimizin hayatı bir endam aynesidir. Şu dünyadan her birimize birer dünya var, birer alemimiz var. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfedir. Hayatımız bir kalem. Onunla sayfe-i amalimize geçecek çok şeyler yazılıyor. Eğer dünyamızı sevdikse, sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstünde bina edildiği için, hayatımız gibi zail, fani, kararsızdır hissedip bildik. Ona ait muhabbetimiz, o hususi dünyamız ayna olduğu ve temsil ettiği güzel nukuş-ı esma-i ilahiyeye döner. Ondan cilve-i esmaya intikal eder. Hem o hususi dünyamız, ahiret ve cennetin muvakkat bir fidanlığı olduğunu derk edip, ona karşı şedid hırs ve talep ve muhabbet gibi hissiyatımızı, onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi fevaidine çevirsek, o vakit o mecazi aşk, hakiki aşka inkılap eder.
Yoksa Nesullaha fe ensahum enfusehum ulaike humul fasikun sırrına mazhar olup, nefsini unutup, hayatın zevalini düşünmeyerek, hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip, kendini layemut farz ederek, dünyaya saplansa, şiddet hissiyat ile ona sarılsa, onda boğulur gider. O muhabbet onun için hadsiz bela ve azaptır. Çünkü o muhabbetten yetimhane bir şefkat, meyusane bir rikkat tevellüd eder. Bütün zihayatlara acır. Hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir rikkat ve bir firkat hisseder. Elinden bir şey gelmez, yeis mutlak içinde elem çeker. Fakat gafletten kurtulan evvelki adam, o şedid şefkatin elemine karşı ulvi bir tiryak bulur ki, acıdığı bütün zihayatların mevt ve zevalinde bir zat-ı bakînin baki esmasının daimi cilvelerini temsil eden ayne-i ervahları baki görür. Şefkati bir surura inkılap eder. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemal-i münezzeh ve hüsnü mukaddesi ihsas eden bir nakış ve tahsin ve sanat ve tezyin ve ihsan ve tenvir daimi görür. O zeval ve fenayı tezyid-i hüsün ve tecdid-i lezzet ve teşhir-i sanat için bir tazelendirmek şeklinde görüp, lezzetini ve şevkini ve hayretini ziyadeleştirir. El-Baki huvel-Baki, SaidNursi.